Merhaba sevgili akrep burçları. Çocuklar, videoda bir bölünme olmuş. Vallahi dalgınlığımla iki burcu bir arada yaparken tekrar sadece terazileri yapmışım. Onun için akrepler size bakıyorum. Ee, bir e, eksiklik yok. Haydi bakalım sevgili akrep burçları. Ben Ayşe abla, kartlarımız bu hafta size ne diyor? Ee, önemsiz gibi saydığın bazı sorunlar gündeme gelebilir. Bana ne, beni ilgilendirmedi dediğin bir olay varsa sana da patlak verebilir. Biraz dikkatli ol. Geçmiş yakınların, arkadaşların, çevren, ailen, bunlardan biraz uzaklaştığını fark edebilir. Bunlarla diyaloğun kurmakta zorlandığını fark edebilir ve kendi içine kapanmış olabilirsin. Geçmişini olduğu gibi kabul et. Ailedir, kopamazsın ama hayatına da bir yön vermen gerekiyorsa ona göre de ilerlemeni söyleyebilirim. Evli ve çocuklu bir akrep burcuysanız çocuğunuzun bazı problemleriyle uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Çok yoruldun, çok yalnız hissediyorsun kendini ama lütfen yüreğini e, kapama, sevgiye aç. Mutluluk senin de hakkın. Evet, büyük bir yıkım yaşamış olabilirsin. Belki bir ihanet yaşadın, belki bir hayal kırıklığı yaşadın ama yaşam yolculuğunu ve geçmişini gözden geçirerek şimdi bir hata olur çocuklar. Bir yanlışla karşılaşırız ama bizim de bir hatamız vardır. Onun için dürüstçe sorgulamamız lazım. Ben ne yaptım ki bunları yaşıyorum? Her şey hani o birbirine bağlantılıdır ya. Ne istediğinden emin ol, kendine bir yön çiz. Yakında bir davan, bir mahkemen varsa biraz tedirgin olduğunuz bir dava, işte boşanma davası, nafaka davası vesaire. Biraz tedirginsin. Ateşe körükle gitme derim. Ilımlı ol, sakinliğini koru. Ona göre de inşallah olumlu sonuçlanır. Kendini bir hayat ağacı gibi görenler, artık her dalında birini beslemeye çalışanlar, birazcık da kendine bak. Çünkü sırtında o kadar çok yük var ki o yükten ne zaman kurtulursan rahata o zaman ereceksin. Temkinli ol. Etrafındaki insanlara karşı temkinli ol. Özellikle kazancını, işte ev alıyorsan evini söyleme. İşlerin bir şeye başladıysan bitene kadar, olumlanana kadar söyleme. Sonuçlanana kadar söyleme. Artık böyle yükseğe çıkmak, arınmak istiyorsun. Arınma zamanı ve bu yol sana açılacak. Sevgi yolu, aşk yolu, güzellik yolu. Kendin bile şaşıracaksın bu güzellikleri gördükçe. Av olma, avcı ol. Biri seni seçmesin, sen seç. Ama hani bir teklif alırsın, bekarsındır, aşk, aşık olduğunu söyler, senden hoşlandığını söyler, bay bayan akrepler.
Geride dur, gözlemle ve mantıklı düşün. Ay çok güzel, yakışıklı, aa çok güzel kadın değil. Bununla yapabilir miyim? Hayatımı paylaşabilir miyim? Bu bana ne katacak? Beni yoracak mı? Beni üzecek mi? Bunları gözden geçir. Bu haftan biraz karmaşık, sürekli kendini savunmayla geçebilir. Sürekli eksikleri tamamlamayla geçebilir. Sürekli birilerine kendini ispat etmeyle geçebilir. Sakin ol, sakinliğini koru. Ticaret alanında akrepler iyidir. Yeni bir yer mi açtın? Açtığın yerde işlerim durdu diye üzülüyorsun ama işlerinizde büyük bir gelişme olacak. Çocuk ruhunu ortaya çıkar. Sürekli ağırbaşlı olmak zorunda değilsin. Bazen geçmişimizden, atalarımızdan gelen e, ağırlık olabilir. Onların işte yaşamış oldukları bilinçaltı bizi etkedebilir. Atalarının ağırlığından kurtulmak senin elinde. Allah'a yakın ol, hayatını kişi, kişileştir. Birazcık kendin ol, planda hareket et. Ne istediğini mantıklı olarak söyle ve gerçekten olumlu bir sürece doğru gittiğini göreceksin. Baş ağrıları biraz zorlayabilir seni, uykusuzluk zorlayabilir ve e, tansiyon iniş çıkışları havalardan olabilir. Dikkat et. Bir araba alım satım işiniz varsa da bekletin derim. E, ve e, sevgili, aşk, muhabbet, çocuğuna sevgi, eşine, sevgiline, arkadaşına bu sevgiyi vermekten çekinme, duygu cimrisi olma. İnşallah hakkında hayırlı olur her şey diyorum. Bu hafta biraz yoğun geçse de eminim ki üstesinden geleceksinizdir. Hadi bakalım hayırlısı olsun. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için D M'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Hayvanlarımızı koruyalım. Hayvanlarımız için bir tas su, bir kap mama koymaktan kaçınmayalım. Gerekiyorsa da bir hayvan sahiplenin, bir cana can olun. Onlar da size can olur. Hayırlı, mutlu, sevgi dolu bir hafta diliyorum. Lütfen kendiniz olun. Lütfen başkaları için bu kadar ömrünüzü, ruhunuzu harcamayın. Önemli olan sizsiniz, sizden başka yok. Güzel haftalar geçirin. Sağlıklı, mutlu ve huzurlu. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.